Arkadaşlar bugün 17 Mart, görüyorsunuz maşallah Sivas'ta çok güzel kar yağıyor. Şu anda Sivas'taki kar görüntüleri arkadaşlar. Sivas'a yaklaşık 30 kilometrem var. Sivas Kangal'ı geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir şekilde yağıyor. Videoda tam belli etmiyor ama çok güzel kar yağıyor şu anda. Yağ donduran tepesinde yol tamamen tutmuştu. Şurada yol yeni yeni tutmaya başlıyor. Bakın kamyon izinden belli etti. Yeni yeni ama sulu kar olduğu için pek aşırı tutacağını sanmıyorum. Merhaba arkadaşlar. Adıyaman Dağ yolundan Malatya'ya giderken paylaştığım videonun devamı arkadaşlar. Biliyorsunuz Adıyaman'dan çıktığımda çok güzel bir hava vardı. Hava bulutluydu ama hava yine de güzeldi. Ara ara güneş çıkıyordu. Şu anda Sivas Kangal'ı geçtim. Sivas'a yaklaşık bir 30 kilometre var. Yağ donduran tepesinde tamamen kar tutmuştu. Şu anda da kar çok şiddetli bir şekilde yağıyor arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi 17 Mart Çarşamba günü bugün. 17.03.2021. Yani video yeni arkadaşlar. Maşallah kar gerçekten çok güzel yağıyor. Buralar zaten bildiğiniz gibi genelde sürekli böyle karlı geçiyor. Çünkü Sivas rakımı gerçekten yüksek bir yer ve çok da soğuk olan bir yer. Ama hani bizim bu mevsimlere bakarsanız normalde hani dünya kuraklığa doğru yavaş yavaş gittiği için normalde hani bu mevsimde kar pek yağmaz ama şu anda maşallah çok güzel kar yağıyor. Birazdan Kayseri yoluna doğru döneceğim arkadaşlar. Oradan da ara yoldan Sorgun'a geçeceğim. Yol burada biraz bozuldu ama inşallah düzelir asfalta çıkarsak. Çünkü bu yollarda kamera çok sallanıyor arkadaşlar. Sağımızda trenler, tren garı burası. Araç sahibi de yolu şaşırmış <laughs> yine. O da az önce beni solladı. O da başka bir araçla gelmişti. Yine kendi aracıyla. Arkadaşlar burası gerçekten şu anda çok aşırı bir soğuk.
Bu videoları arkadaşlar bundan sonra dediğim gibi parça parça atacağım. Bu videonun bir öncekini paylaştım. Adıyaman Malatya arasını. Bunu da büyük bir ihtimal 3. video şu anda oluyor. Çünkü bir de Malatya'dan çıktıktan sonra çektim. Ondan sonra onu paylaşırım. Sonra da en son bunu paylaşırım. Arkadaşlar görüyorsunuz karşıdan gelen arabaların da önü tamamen kar tutmuş. Zaten şu anda benim araç da aynı şekilde. Camın kenarlar zaten görünüyor karlı şu anda. Yağ donduran tepesi arkadaşlar tamamen karlıydı. Yolda tutmuştu. <clears throat> Yolda bugün çok şükür yine her zamanki gibi çok güzel geçti yolculuk. İnşallah bu şekilde de güzel devam eder. Sivas'tan sonra pek kar olacağını sanmıyorum. Kayseri tarafına döndüğümde büyük bir ihtimal kar şiddetini azaltmış olur. Ve yolda da %99 tutmamış olur. Çünkü rakım Sivas'a göre biraz daha düşük. Kayseri'nin merkezinde Sivas'a oranla biraz daha az kar yağıyor. Şu araç da yolda mı kalmış acaba? Yoksa silecekler mi çalışmıyor? Aracın üstünü temizliyor. Maşallah gerçekten güzel yağıyor. Ama dediğim gibi hani ilk önce yağan kar sulu kardı. O yüzden pek tutmadı ama şu biraz şu andaki sulu kar değil. Tutuyor yolu. Hatta diğer şeritten araçlar geçmediği için o yol yapımının olduğu yerde orada tutmuş arkadaşlar. Ama burada araçlar gidip geldiği için hani tekerin sıcaklığıyla eriyor. Hem teker üstünden geçtiğinden dolayı hem de tekerin sıcaklığından dolayı kar eriyor.
<clears throat> Beton asfaltın olduğu yer biraz kaygandı ama burada mucur asfalt olduğu için kesinlikle bir kayganlık söz konusu değil. Yalnız yol burada çok tırtırlı. Buraya beton asfalt yaparlarsa çok güzel olur veyahut da yolu onarırlarsa. Belki hani daha yol açılmamış diye yapmamış olabilirler. Malatya'dan da bir İstanbul'a bir araç vardı. O düşünüm size dönüm dedi ama daha dönmedi. Bakalım o da dönerse eğer buradan da İstanbul'a giderim. Yani daha doğrusu Sorgun'a bunu bıraktıktan sonra Malatya'ya dönerim. Malatya'dan da tekrardan İstanbul'a çıkarım. Bir tane de Su şehrinde gördüm gruplarda. Onu da aradım. O da düşüneyim dedi. O da daha dönüş sağlamadı. Eğer ikisinden birisi dönerse gider yüklerim. Onu da büyük bir ihtimal yarına bırakırım. Çünkü o suyumuz donmamış. Güzel. Şu cama tamamen vereyim ki camdakini eritsin. Çünkü silecekler de şu anda kar tutmaya başladı. O yüzden güzel silmiyor silecekler. Arkadaşlar bir de sizler de yolda nelerden bahsetmem gerektiğini veyahut da bahsetmemi istediğiniz konular varsa bunları yazarsanız yorumlarda ben onları da bahsederim arkadaşlar. Tabelalar göründü ama büyük bir ihtimal Kayseri yol ayrımına geldik. Buradan yönümü Kayseri'ye doğru çevireceğim. Biraz ilerledikten sonra sağdan ayrılacağım arkadaşlar. Sorgun yoluna doğru. Evet, Kayseri yol ayrımıymış arkadaşlar. Şu anda demek ki Sivas merkeze 20 kilometre falan kalmış. Çünkü bu yol oraya yakındı.
Arkadaşlar hem sizin hem de benim görüş açım biraz düzelsin diye şu silecekleri bir sirkeleyeyim ki daha temiz silsin camı. Arkadaşlar silecekleri silerken otobüs bana kar suyunu çok aşırı şekilde attı ya. Gerçi bir şey de fark etmedi. Çünkü sileceğin dibi çok tutmuş. Orayı da temizlemedim. O yüzden sileceği çok fazla fark ettirmedi ya. Şöyle sağdan ayrılalım biz. Ayrıl da gel. Geliyorum ayrılarak. Bu taraftan dönen pek olmamış herhalde. Çünkü teker izi uzun süredir geçmemişe benziyor. Kimse geçmemiş gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz yol tamamen tutmaya başladı karı. Araç sahibi de zaten benim önümde gidiyordu. Hani bu havada karın yağacağını tahmin etmemiştim. Hiç hava durumuna da bakmadım. Kayseri 175 kilometre. Ama ben büyük bir ihtimal benim ayrılacağım yer Şarkışla'daydı arkadaşlar. Şarkışla 60 kilometreymiş. Demek ki 60 kilometre sonra güzergahımızı değişeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bizim araçlar karda araç doluyken problem yaşamıyor. Ama araç boşsa problem yaşıyor. Ki bu havada da sulu kar genelde olduğu için pek problem yaşayacağımı sanmıyorum. Hani peki tabii ben bunu şey için söylüyorum. Hani rampalarda duruyorsunuz, patinaj çekiyor ya. O konuda diyorum. İnşallah da problemsiz bir şekilde gideriz. Oo arkadaşlar bu tarafta da herhalde çok yağıyor. Çünkü gelen araçların önü harbiden çok kar dolu. Önü tamamen tutmuş araçların. Benim araç da çok kar tutmuş şu anda.
Otobüs bizi sırılsıklam yaptı ya. Yol hafiften kaygan olmaya başladı. Araç hafiften bazen kayıyor teker izinden çıkınca. Birazcık hızımı düşüreyim. Ama buradan sonra sanki birazcık hani daha yol pek tutmayacak gibi. Çünkü sanki kar birazcık azalmaya başlıyor. Tahminimce yine 1-2 saattir başlamış kar. Çok şiddetli yağdığından dolayı hemen tuttu. Çünkü ben geldiğimde yağ donduran tepesi de yeni yağmıştı ama tuttu hemen, yolu tutmuştu. Şu anda orası belki tırlar geçemiyordur. Çünkü orayı epey geçtim. Hiçbir yerde tutmamıştı. Yağ donduran tepesini çok aşırı bir şekilde tutmuştu. Büyük bir ihtimal orada artık tırlar geçememeye başlar. Tırları biliyorsunuz karda problem yaşıyorlar. Kar küreme de aracı da karşıdan geçiyor arkadaşlar. Çünkü az önce sanki bizim bu taraftan da geçmişti. Teker izine göre. Kar taneleri maşallah gerçekten çok büyük. Çok güzel yağıyor. Allah'ın hikmeti işte arkadaşlar. Gökyüzüne baktığınızda hiçbirisi birbirine değmiyor. Zaten değse çığ gibi büyüyerek düşer. Ama onu havada birbirine değmesin diye demek ki koruyan birisi var. Arkadaşlar iki tane şiir paylaşmıştım. Onları da dinleyip bir not verirseniz sevinirim. Bakalım nasıl olmuş. Sizin yorumlarınız önemli benim için.
Arkadaşlar şimdilik videoyu burada sonlandırayım. Eğer ilerlerde yine yolda daha kötü bir durum olursa karla ilgili çekmeye başlarım orada. Bakalım şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu adam niye geldi hem solladı hem de hızını kesti. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kar da gitgide şiddetini arttırdı. Görüşürüz arkadaşlar.